Muhterem kardeşim ya. Yahu niye bu kadar uğraşıyorsun sen? Çık, mertçe de ki biz ekonomiyi böyle yürütüyoruz kardeşim. Çünkü Sayın Erdoğan böyle istiyor de. Çıkın, biz bir şey bilmeyiz. Sayın Erdoğan'ın içine doğmuş. Enflasyon böyle düşecekmiş deyin. Çıkın, Bay Kriz Hazretleri rüyasında görmüş. Ekonomi böyle düzelirmiş deyin. Allah'ın bildiğini niye kuldan saklamaya çalışıyorsunuz? Dürüstçe çıkın, gerçeği söyleyin. Saçma sapan açıklamalarınızla da çıkıp çilekeş milletimizi daha fazla yormayın. Kendinizi daha fazla rezil etmeyin. Ayıptır be, ayıptır. Buradan Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Ekonomiyi batırdığın gerçeğini, milletimizi fakirleştirdiğin gerçeğini abuk sabuk yalanlarla mı örteceksin? Milletin parasını yandaşlarına yedirdiğin gerçeğini, beş para etmezlere beş, on, on beş maaş verdiğin gerçeğini, Merkez Bankası'nın bile kasasını boşalttığın gerçeğini lügatlara sığınarak mı örteceksin? Rahmetli anam bana akademide çalışırken, yani üniversite hocasıyken böyle nasıl cümleler kuruyorsam derdi ki Meral, lügatlı lügatlı konuşma. Anlayacağım şekilde konuş. Lügat dediğim bu işte. Lügat demişken bir yanda bakanları, bürokratları saçmalamaya devam ederken diğer yanda ise Sayın Erdoğan artık millete hakaret etmekte yeni yöntemler deniyor. Eskiden dümdüz hakaret ederdi, artık lügatlı sövüyor. Geçen hafta memleketten umudunu kesmek zorunda bıraktığı gençlerimizi hedef aldı. Dedi ki, sırf daha iyi arabaya binmek, sırf daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi süfli heveslerle ellerin, yani başka ülkelerin, başka toplumların kapısına varanlara acıyarak bakıyorum. Bu vesileyle Sayın Erdoğan'ın gözünde çapulculuktan süfliliğe terfi eden gençlerimizi kutluyorum. Henüz size alkışladım ama henüz biz kadınların seviyesine gelemediniz ama. Yakında onu da başaracağınıza eminim. Özetle, özetle Sayın Erdoğan diyor ki, gençlerimizin daha iyi bir hayat sürmeyi istemeleri süfli bir hevesmiş. Yani aşağılık bir hevesmiş. Yanlış duymadınız. Üstelik bunu söyleyen bu ülkenin Cumhurbaşkanı.
Kadınlara sürtük diyebilen bir zihniyetten elbette zarafet beklemiyorum. Ama gencine aşağılık demeye hiç mi utanmıyorsun Sayın Erdoğan? Ayıptır be, ayıptır. Gençlere analarının ak sütü gibi helal olan iyi ve haysiyetli yaşama arzusu süfli bir hevesmiş. Daha iyi bir hayat istemek, huzur istemek, mutluluk istemek, özgürlük istemek aşağılık bir hevesmiş. Hayallerini gerçekleştirebilmeyi, torpilsiz, mülakatsız işe girmeyi istemek aşağılık bir hevesmiş. Peki bu beyefendiye göre süfli olmayan hevesler nedir biliyor musunuz? Mesela Sayın Erdoğan için ihale kovalamak süfli değil. Bilakis son derece asil bir heves. Mesela bol maaşlı, atanmış hayatlar peşinden koşmak süfli değil, bilakis fevkalade asil bir heves. Gemiciklere hiç girmeyelim. Hele de lüks arabalar içinde pudra şekeri koklamak hiç süfli değil, tam tersine müthiş asil bir heves. Sayın Erdoğan, bu kadar hakaret, yalan, iftira bir cumhurbaşkanına hiç yakışmıyor. Ülkesinin kadınına sürtük, gencine aşağılık, çiftçisine terörist demek bir cumhurbaşkanına hiç yakışmıyor. Çünkü bu devletin başına laubalilik değil, küfür değil, ciddiyet yakışıyor. Çünkü bu aziz millet zorbalığı değil, şefkati hak ediyor. Çünkü Türkiye süfli bir zihniyetle değil, asaletle yönetilmeyi hak ediyor. Sen her ne kadar yolun sonuna geldiğini fark etmesen de artık milletimiz iftira atmayan, yalan söylemeyen, bahane üretmeyen, başarılı, basiretli ve becerikli bir yönetim istiyor. İşte o yönetimi yapacak arkadaşların tümü burada. Allah her birinizden razı olsun. Bulunduğunuz her yerde partimizi elbette ama en önemlisi milletimizi ve devletimizi inanılmaz asaletli temsil ediyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Milletimiz Hırsıza, yolsuza, arsıza göz açtırmayan, bölmeyen, ayırmayan, ayrıştırmayan bir yönetim istiyor. Milletimiz iradesine, sesine, derdine kulak veren, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışır bir anlayışla yönetilmek istiyor. İşte biz aziz milletimizin bu asil talebini karşılamaya talibiz. Bu yüzden ülkemizi her şeyden önce bu ucube sistemden kurtaracak, Cumhuriyet değerlerimizle, kadim devlet geleneklerimizle ve yirmi birinci yüzyılın ruhuyla milletimizi hak ettiği gibi asaletle yöneteceğiz. Ne kadar çirkinleşirsen çirkinleş, artık nafile. İYİ Parti iktidarına artık çok az kaldı. Aziz milletim, aziz milletim, biliyorsunuz bir Ekim itibariyle iktidarın dezenformasyonla mücadele adı altında çıkardığı sosyal medya yasası yürürlüğe girdi. Yeni yasama yılının başlangıcında meclis gündeminde yer alan ilk düzenleme, iktidarın yüksek standartlarına göre bile ucubelikte adeta bir başyapıt oldu. Sözüm ona internetteki yalan haberleri durdurmak amacıyla çıkartılan bu yasada en çok merak ettiğimiz konu ise yasanın nasıl işleyeceği. Yalanı kim ayırt edecek? Doğru nasıl bilinecek? Dezenformasyonu hangi kurum denetleyecek? Hiçbiri belli değil. Mesela yalanları havuz medyasının bir alt birimi gibi çalışan RTÜK mü ayırt edecek? Mesela doğruyu ENAG'ın yüzde yüz seksen altı olarak açıkladığı enflasyon rakamının karşısında kendi çalışanını bile zar zor ikna edip enflasyonu yüzde seksen üç nokta kırk beş açıklayan TÜİK mi belirleyecek? Mesela şu meşhur dezenform-, dezenformasyonu trollerin efendisi, iftiraların prensi, algıların bekçisi, İletişim Başkanlığı mı denetleyecek? Mesela gençler, Facebook gidecek, yerine dezenformasyondan arınma, arındırılmış Akbuk mu gelecek? Twitter gidecek, yerine saray kuşu mu gelecek? YouTube gidecek, yerine şahsım tup mu gelecek?